Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber öyle bir baklava hazırladım ki yufkası incecik açılan, oklavalara sığmayan harika bir tarif. Dilerseniz bu güzel baklava tarifini nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Baklavamızın hamurunu yoğurma işlemine hızlıca geçiş yapalım. Öncelikle bir paket kabartma tozumuzun üzerine iki yemek kaşığı sirkemizi, bir yemek kaşığı limon suyumuzu alıp karıştırıyorum. Şöyle çözülmeye dursun. Bir adet yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki su bardağı ılık suyumuz. Suyumuz ılık olursa hamurumuz daha çabuk kıvam alır. Hızlı kıvam alan hamur daha kolay dinlenir. İşimiz kolaylaşır. Bir tane su bardağımı alıyorum. Unumu ölçerek şöyle leğenimin içerisine alıyorum. Unumuz mutlaka baklavalık un olsun. Güzel bir sonuç almak istiyorsak baklavalık un kullanalım. Ben yıllardır aynı marka unu kullanıyorum. Şöyle dört su bardağı unumu ekledim. Bir paket kabartma tozu, şöyle sirkemizi, limon suyumuzu, çözülmüş olan kabartma tozumuzu unumuzun üzerine ekledim. Öncelikle bir dört su bardağı unla yoğuruyorum. Biraz daha un alacaktır. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla fark edebilir. Şöyle beş bardak ekledim. Hamurumuzu pürüzsüz bir şekilde yoğurduk. Ben toplamda beş buçuk altı su bardağı arası, hemen hemen altı su bardağı un kullandım. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. bir iki yemek kaşığı fazla, bir iki yemek kaşığı eksik olabilir. Bu şekilde pürüzsüz bir hal alıncaya kadar hamurumuzu yoğuralım.
Baklava yufkası açarken bezelerimizi çok fazla iri tutmayalım. bir metrelik yufka olacak. Şöyle bu beze bir metrelik yufka oklavayla şöyle bir metre açılıyor. Bezelerimizi çok büyük aldığımız zaman kenarları kalın kalır. on üç tane şöyle mandalina boyutundaki bezelerimi hazırladım. Hamurumuz pürüzsüz, kıvamı da ele yapışmayan, aşırı derecede sert olmayan bir hamur. Hemen dinlendirme işlemine geçiyoruz. Şöyle bezelerimizi üzerine poşet yardımıyla kapatıyoruz ki hızlı dinlensin, havalar soğuk olduğu için. Tezgahımızın üzerinde kırk dakika dinlendirmeye geçelim. Bezelerimiz dinlenirken şerbetimizi hazırlayalım. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle altı su bardağı toz şekerimi tencereye aldım. altı su bardağı da suyumu ekleyeceğim. Birebir şeker su kullanacağım. Bir tepsi ölçü için iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle altı su bardağı su, altı su bardağı toz şeker. Şöyle sekiz on damla da limon suyu şekerlenmemesi için yeterli. Ocağımıza alacağız. Kaynamaya başladıktan sonra on sekiz yirmi dakika kaynatacağız en fazla. Şerbetimizin altını kapatacağız. Yufkalarımızı açma işlemine hızlıca geçelim. Dinlenmiş olan kırk dakika dinlendirmemiz yeterli. Bezemi aldım. Şöyle yapışma yok bezelerimizde. Güzelce dinlenmiş. Hemen ilk bezemi alıyorum. Tezgahımızı boşaltıyoruz. Elimizin altını boşaltalım ki kolaylıkla açalım. Altına üstüne nişasta serpelim. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday nişastasını da tercih edebilirsiniz. Çok bir farkı yok gibi buğdayla mısırın. İlk aşamada nişastamızı bol serpelim. Merdane yardımıyla bezelerimizi inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hemen oklavamızı alalım. Kenarlarına hafifçe nişasta serpelim. İlk aşamada nişastasını bol verelim ki sonrasında yufkamız yapışma yapmasın ve nişastasız bir şekilde açılsın.
Baklava yufkası açarken ağır bir oklava tercih etmeyin. Olabildiğince oklavanız hafif olsun. Benim elimdeki oklavayı çok soran takipçilerim var. E, duşakabin, e, cam balkon yapan dükkanlardan ben rica ettim. Oradaki abilerden ellerindeki parçalardan dilediğiniz ebatta kesiyorlar. Ellerinde parça olduğu sürece tabii ki ücretiyle kestiriyorsunuz, alıyorsunuz. Bu tam demir değil. Bu siyah olanlar biraz daha hafif, biraz daha farklı bir demir. Hemen ince oklavamı alıyorum. Kavak ağacından olan oklavamı. Oklavanız ağır olursa yufkamız inceldiğinde yufkamız yapışma yapar. Baklava yufkası açarken püf noktalarına dikkat ederseniz hazırlayamayacağımız tarif yok. Dışarıdan almamıza, bir dünya para vermemize hiç gerek yok. Yufkamız incecik açıldı. Olabildiğince hızlı hareket edin. Yufkadan korkmayın, yırtılacak, yapışacak diye. Elimizin ağırlığında çok fazla bastırmayın. Hiç bastırmayın. Elimizin ağırlığını gezdirmemiz yeterli gelecektir. Bezelerimiz küçük olmasına rağmen oklavaya sığmıyor. Masalarımız, mutfaklarımız çok fazla geniş olmadığı için aslında büyük yufka açmak çok daha kolay oluyor. Yufkamız bir kere açıldıktan sonra kolaylıkla açılıyor. Oklavam bir metrelik oklava. Mandalina boyutunda bezem yeterli geliyor. Şöyle oklavamız küçük geldiği için kenarlarında kıvrılma yapıyor.
Bu şekilde yufkamız açıldı. En birinci bu şekilde yufkamızın güzel açılması. Unumuz mutlaka markalı baklavalık un olacak. Güzel yoğuracağız. Hamurumuzun kıvamında tutturursak, dinlendirme süresine de dikkat edersek sonuç bu oluyor. Hemen tepsimizi aldım. Şöyle bismillah deyip bismillahirrahmanirrahim. Tepsimize yufkamızı yerleştirdim. Kenarı ortası aynı kalınlıkta. İsraf etmiyorum hiçbir parçasını. Şu şekilde tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Yufkamızı açarken nişasta kalmayacak yufkamızın üzerinde. Eğer ki nişasta kalırsa şerbetimizle buluştuğunda ne kadar güzel pişirirsek pişirelim baklavayı hamurumsu bir lezzet bırakır. Kat aralıkları belirgin olmaz. İlk aşamada nişastasını bol verirsek sonrasında yufkamız nişasta istemeyecek ve açıldığında nişastasız zar gibi yufka açılacak. Elimden geldiğince detaylı yufka açmayı da sizlere gösteriyorum. Dışarıdan almamıza, bir dünya para vermemize hiç gerek yok. Evde de güzel tarifler hazırlayabiliriz. Çok da uyguna geliyor. Dilediğiniz malzemeyle içerisine fındıklı, fıstıklı, cevizli sererken de eşit sermeye gayret edelim. dört tane yufkamı tepsime sereceğim. Ceviz ekleyeceğim. dört yufka daha sereceğim. Tekrar ceviz ekleyeceğim. Sonrasında da beş yufka ekleyeceğim üzerine ve bitireceğim. Dördüncü yufkamı da hızlıca açtım. Hemen tepsimizi alıyorum. Şöyle tepsimizin üzerine kurumaması için sofra bezimi kapattım. Yufkamızda nişasta kalıntısı yok. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde yufkanız nişastasız olacak. Hızlı bir şekilde kurumadan açacağız yufkamızı.
Şöyle tepsimize aldık. Olabildiğince eşit sermeye gayret edelim. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Hızlıca şöyle tüm parçaları eşit bir şekilde tepsimize serdik. Dilerseniz iç harcını tek seferde orta katına ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi iki kat ceviz ekleyebilirsiniz. Ben bugün bol cevizli güzel bir baklava hazırlıyorum. Hiçbir parçasını israf etmiyoruz. Şöyle kenarları bile aynı kalınlıkta. Kalınlığı inceli değil. Hemen hızlıca cevizimizi ekleyelim. Burada şöyle üç yüz dört yüz gram ceviz içi var. Çok aşırı derecede ince kıymadım. Merdane yardımıyla ezdim. Merdane yardımıyla ezdiğiniz zaman bu şekilde eşit oluyor. Eğer robottan geçirirseniz çok inceli kalınlı oluyor. Güzel olmuyor. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Şimdi hemen hızlıca dört yufkamı da açacağım. Kalan cevizimi de diğer katına ekleyeceğim. Şöyle eşitleyeyim. Görüntü gerçekten harika. Gönlü güzel bacılarım. dört yufka daha açtım. Şöyle cevizimizi ekliyorum. Tamamını ekledim. Bol cevizli hazırlıyorum. Kızımın iş arkadaşlarına yapıyorum bunu. Afiyetle yesinler. Afiyet bal şeker olsun. Hemen ne yapıyoruz? İncecik açılan yufkamızı üzerine seriyoruz. Bakar mısınız? Nişasta kalıntısı kalmadı. Şimdi üst yufkalarını ne yapacağız? Bu şekilde iki kat yaptık. Şimdi baklavamızın üzeri güzel olsun diye şöyle oklavamızı alıyorum.
Şu parçalarından üzerine eklemeyeceğim. Hemen hızlıca şöyle geride açmış olduğum yufkamı da alıyorum. Bakar mısınız şu yufkanın güzelliğine? Tekrardan bu yufkamı da bu taraftan alıyorum ki eşit olsun. Sermiş olduğumuz yufkalar. Şöyle dört kat. Hemen hızlıca kesimini yapıyoruz. Bunları baklavamızın üzerine getireceğiz ki bu yufkaları baklavacılarda yufkaların üst katları tek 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 sayılıyor. Bu şekilde hazırlıyorlar. Baklavacı abimden öğrendiğim sırlar. Şimdi hemen şöyle parçalarını bu şekilde sereceğim. Aynı şekilde hiçbir parçasını israf etmeyeceğim. Ortası kenarı aynı kalınlıkta. Gördüğünüz gibi bu parçaları da poşete ekleyeceğim. Hemen be- beklemeye bırakacağım. Gönlü güzel bacılarım, tüm yufkalarımızı açtım. Şöyle iki kat kestim. Bu şekilde hemen tepsimize seriyorum. Baklavacı bir abimden öğrendiğim püf noktasıyla evde baklava nasıl hazırlanır? Baklavacıların lezzetinde muhteşem bir tarif. Şöyle hızlıca şu son yufkamızda ceviz kalmış. Şöyle cevizimizi silkeleyelim. Son yufkamızı tepsimizin üzerine alalım. Tüm şeffaflığıyla sizlerle tariflerimi paylaşıyorum. Eğer ki püf noktasına dikkat ederseniz hazırlayamayacağımız tarif yok. O kadar iddialıyım. Şöyle hemen şu kenar kısımlarından hafifçe kenarlarını içe doğru bastırıyorum. Bir tepsi baklavamız hazır. Tam ortasından şöyle tam tepsimizin ortasından keseceğim. Kare kare keseceğim. Şöyle öncelikle işaretleyelim. Hızlıca kesimini yapalım.
Kesme işlemini bitirdim. Gönlü güzel bacılarım, hemen ne yapıyoruz? Üzerinin yağını veriyoruz. Şöyle iki yüz gram tereyağımızın köpüğünü aldım. Tortusu altında şöyle duruldu. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Eritmiş olduğum tereyağımın içerisine ve üzerine tereyağı sıvı yağ karışımımızı veriyorum. Bir tepsilik ölçü. Ölçümüz birebir tutan ölçüler. Tereyağının üzerinin köpüğünü alın. Eridiği anda altını kapatın. Eskiden yağı kızartırdık. Baklava hamuruyla buluştuğunda aşırı derecede bir ses gelirdi. Bu da baklava hamurumuz fırına girdikten sonra hamurumuzu yakıyordu. Baklavacıların rengi bembeyaz ama içleri çok güzel pişmiş. Baklavacılar bu şekilde hazırlıyor. Kızartmamıza hiç gerek yok. Şöyle tereyağının tortusunu kullanmayalım. Şöyle üzerinden yağı alalım. Şimdi yüz seksen derece fırınımıza gönderelim. Kabarıncaya kadar önceden ısıtılmış sıcak fırına. Kabardıktan sonra yüz yetmiş dereceye alalım. bir bir buçuk saat arası, bir saatten sonra kontrollü olarak pişirelim. Gönlü güzel bacılarım, soğuk şerbetimizi sıcak baklavamızla buluşturduk. Şerbetimiz on sekiz yirmi dakika mutlaka kaynayacak. Bu şekilde koyu kıvamlı, hafif sarı oluncaya kadar rengi on sekiz yirmi dakika kaynatmamız yeterli gelecektir. Hiç söze gerek var mı? Yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Şerbetini hızlıca çekecek. Yarım saat dinlendirelim. Doku testinde görüşelim gönlü güzel bacılarım. Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle yarım saat dinlendirdik, dinlendiremedik. Baklavamızı hemen sizlere doku testini yapalım. Hiç söze gerek var mı? Şöyle bak, kat aralıklarına bir bakın. Tek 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 sayılan harika bir tarif. Sesini duyuyorsunuz. Şöyle bol cevizli.
Harika bir tatlı. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı bizlerden esirgemeyin. Bir sonraki güzel bir tarifte buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, kanalımda kalın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Baklava tadında kalın. Hoşça kalın.